Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayım. En ilginç gizemli ID'lere size bakacağız. Gerçekten çok ilginç ID'ler var. Yeni ID'ler buldum, hep beraber bakacağız birazdan. Videoya geçmeden önce halen kanalıma abone değilseniz de abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. 80.000 aboneye çok az kaldı. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız attığım bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size bir klan önereceğim. Eğer klanınız yoksa, klan savaşı kasmak istiyorsanız, sağlam bir klan arıyorsanız bu klana gidebilirsiniz. Hemen size klanı göstereyim. 36 7 5 7 1 5 8 6. Kendileri klan savaşı kasıyor ve klana arkadaşlar lazım. Zaten klan savaşları da oynamak istiyorsanız bu klanda kasabilirsiniz. Belki klan savaşı oynarsanız bize de denk gelebilirsiniz bu klanda. Eğer klana giremezseniz bu arkadaşı ekleyip klan isteği atabilirsiniz. Kendisi klan lideri oluyor. Ben de hemen ekledim. ID'si de burada arkadaşlar. Klanın ID'si de ekranda. Gibi sağlam bir klan arıyorsanız benim önerim bu klana gitmeniz. Burada iyi oynayıp kendinizi kanıtlayabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Hemen ilk gizemli hesabımızla başlayalım. Arama kısmına gelelim. İlk ID'mizi yazalım. İlk ID'mizi bu şekilde, siz de ID'lerinizi gidip yazabilirsiniz bu şekilde arama kısmına. İlk hesabımız bu, 31 seviye, 30 gün önce girmiş ve hesaba girer girmez hemen rozetler karşımıza çıkmaya başladı. İnceleye tıklayalım. 120.000 like'ı var. ID'si de gerçekten çok ilginç. 31 seviye bir de. Gördüğünüz gibi bütün geçmiş rozetlerden hepsini 20.000 tane almış. Mesela Kanlı Kanat Şehri rozeti 22.000 tane. İşkence Tiyatro rozeti 21.000 tane. Oha, bayağı almış lan. Harbiden çok iyiymiş. Hemen hesabını da inceleyelim bakalım üstünde ne var. Gerçekten bu da çok ilginç bir hesap. Hemen genel bakış, ekip çarpışması falan. Şöyle BR kariyerine gelelim. 41 maç. Yani oyun oynamış. Gerçekten oynamış. Bu arada çok kötü oynamış. Eşte oyun oynamış mı bakalım. Eşte de bayağı oyun oynamış. 165 tane oyun oynamış. Kazanma oranı 65, kafadan vuruş oranı %14. Kötü oynamış ama hesabı bayağı güzel ve ilginç. Hemen diğer hesabımıza geçelim.
Şimdi size Hesap.com.tr'den bahsedeceğim. Hem ucuz hem de güvenilir bir şekilde elmas almak istiyorsanız Hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Artık Hesap.com.tr'ye ID üzerine yükleme geldi. Çok ucuza elmas alabiliyorsunuz artık. 110 elmastan 7000 elmasa kadar elmas alabiliyorsunuz. Hesabınıza bakiye yüklüyorsunuz. Bakiye yükledikten sonra satın al butonuna tıklıyorsunuz. Satın al butonuna tıkladıktan sonra gelen kısma oyuncu ID'nizi yazıyorsunuz ve elmasınız 5 dakika içinde hesabınızda olmuş oluyor. Buradan 3 noktaya tıklıyorsunuz. Buradan çekilişlere geliyorsunuz. Valorant çekilişleri, Free Fire çekilişleri, diğer oyunların ödülleri çekilişleri falan da var. Çekilişe katıl yazısına tıklayarak katılabilirsiniz.
Hesabımızın ID'si de bu şekilde 15 45 055 ve 49. Hemen girelim hesabına. Gördüğünüz gibi bu da çok ilginç bir hesap. Hemen karşımıza geldi. 37 seviye zaten. Şöyle rozetlerine bakar. Alet rozeti almış 1033 tane. Sonra bir rozet almamış ve gelmiş tam 99.621 tane almış. Oha. Cowboy rozetinde de 2 tane almış. Adam keyfi almış 99.000 rozet. Vay be. Adamın kombini de bu şekilde arkadaşlar. Eski bir hesap olduğu çok çok belli. Çünkü şu üstündeki şu saç ve elindeki silah hiç değiştirmemiş. Yani büyük ihtimalle 2018-2019 civarı oyun oynamayı bırakmış. Hemen BR kariyerine girelim. Bakalım kaç oyun oynamış.
Takımlıya girdik. Kafadan vuruş oranı baya düşük. Zaten o zaman kafadan vurmak baya zordu. Baya güzel bir hesapmış bu da. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Şimdi diğer hesabımız da bu şekilde. Bu hesap aktif bir şekilde oynuyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle Çin serverinde olan bir hesap. Şöyle isim de Çince Free Fire yazıyor açıklamasında. Ve hemen girelim profiline. Bu şekilde bütün rozetler kendisinde açık. Nükleer rozeti falan her şeyi almış. Bu zaman sanırsam oyunu bırakmış. Bu hesabın da ilginç olan kısmı ID'si çok değişik. Gerçekten çok güzel bir ID'si var. Keşke benim de hesabımın ID'si bu şekilde olsa, her gün profile biri girer. Hesap zaten zengin hesabı arkadaşlar. Çok belli. Yani yeni gelen kostümü bile almış direkt. Hemen geçiyoruz diğer hesabımıza. Şimdi diğer hesabımızın da ID'si bu şekilde arkadaşlar. Siz de arayıp bakabilirsiniz. Bu da 70 seviyelik neredeyse bir hesap. 6 gün önce oyuna girmiş. Hemen bu hesaba da girelim. Gördüğünüz gibi bu da çok eski bir hesap. Bu da Çinli bir arkadaşın hesabı. Eskiden beri her şey 3000, 4000, 10000, 400, 500 diye bir sürü rozetler almış. 8 bit rozeti var. Yani bu da çok eski bir hesap. Boya pası tam level 1004'e getirmiş. Gerçekten güzel. Sonra sanırsam bırakmış, dıgıdık kaçış. Adam değişik yani, kafasına estikçe alıyor yani. Bu da zengin bir hesap. Üstünde ne varmış hemen bakalım. Şöyle kombinini indirdim. Kombini de bu şekilde arkadaşlar. Bu da aktif oynayan bir hesap. Şimdi bir değişik hesap daha inceleyeceğiz. Şimdi hesaba girmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun birbirine giriyor. Şimdi arkadaşlar size değişik bir ID gösterecektim. Ama bu ID nedense arama kısmında çıkmadı. İlk defa böyle bir şey gösteriyorum. ID doğru ama arama kısmında çıkmadı. Adamın hesabı çok ilginç. İki seviye ve her şeyden bir tane bir tane bir tane almış. Yani her rozetten. Gerçekten çok ilginç. Ekrana koyarım zaten. Gördüğünüz gibi her şeyden 1 1 1 1 diye almış. Hesaba para yatırıyor ama oyun oynamıyor. Gördüğünüz gibi oyundaki her şeyi zaten almış. Şimdi bir ID daha göstereceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 ID'ye bakar mısınız? Hayattaki en şanslı kişi bu olabilir. Çünkü ID'ye bakın. Çok güzel bir ID'si var. 66 seviye, fazla oyun oynamamış. Buradaki kostümler zaten setleri gözükmüyor. Şöyle bu sezonda biraz oyun oynamış. Gerçekten bu da çok güzel bir hesap. Kombini de bu şekilde. HKR'de bu şekilde arkadaşlar, kazanma oranı 63, kafadan vuruş oranı 9. Çok kötü hesap. Yani çok kötü oynamış. Çok kötü hesap değil de hesap çok güzel de oynayış biraz kötüymüş. Ama gerçekten ID'si çok şanslı. Keşke benim de böyle bir item olsa. Şimdi bir hesap daha göstereceğim. Bunu sanırsam önceden göstermiştim. Öyle hatırlıyorum. Hesapta 8 tane 1 arkadaşlar. 8 tane 1 yazınca bu hesap karşınıza geliyor. Gerçekten çok ilginç bir hesap. Eski bir hesap bu da ama hesaba giremiyoruz bununla da. Profili yüklenmiyor. Eskiden paralı asker rozeti açık. Bu şekilde bir ID de bu da 57 seviye. Şimdi bir hesap daha göstereceğim. Bu da çok ilginç bir hesap. Bu da ID'si 111111 ama sonunda 9 var arkadaşlar. Hesaba girelim. Bu da 30 gün önce girmiş. Bu da çok eski bir hesap. Şu profil bende de var zaten. Hesaba girdik. Hatta hesaba giremedik. Gene bu serveri farklı bir hesap. Beğenisi de 14.745 bir beğenisi var. 24.000 like'ım var. Tabi oyunu zamanında bırakmıştım. Bugünlük bu kadardı. Halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Herkese görüşmek üzere.